Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, şahane bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Daha önce tattınız mı, yediniz mi bilmiyorum ama inanılmaz lezzetli oluyor leblebili kurabiye. Leblebi tozuyla hazırlanıyor ve yapım aşamaları çok basit. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Kurabiye hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle 2 su bardağı leblebimi robota alıyorum. Ve iyice un kıvamına gelene kadar çekeceğim leblebileri. Leblebilerimi robottan çektim. Bakın kıvam bu. Tamamen toz haline getirdim. Ve şimdi yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine 1 su bardağı unumu ekliyorum. 1 su bardağı pudra şekeri ve 50 gram oda ısısındaki tereyağımı ilave ediyorum. Son olarak yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum yavaş yavaş. Hamurun kıvamını hemen göstereyim sizlere. Eğer hamurunuz katı olursa sıvı yağ takviyesi yapabilirsiniz. Ben birazcık yaptım. Toplamda 1 su bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Bu şekilde hamurunuzun kıvamını bulabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Kurabiye hamurumu güzelce yoğurdum ve yarım saat kadar dinlenmeye bıraktım. Vaktiniz varsa mutlaka dinlendirin. Ve böyle küçük küçük cevizden küçük parçalar alıyorum. Bakın bu şekilde koyuyorum. Ve her kurabiye parçamın üzerine bir tane leblebi koyuyorum. Mutlaka pastanelerde yemişsinizdir. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bu şekilde şekil vermeye devam ediyorum kurabiye hamurlarıma.
Değişik lezzetler arıyorsanız ve kurabiye seviyorsanız bu tarifi beğeneceğinize garanti veririm. Kurabiyelerimin tamamına şekil verdim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kurabiyelerimi kontrollü olarak pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar fırında pişirdim ama siz yine de kontrollü olarak pişirin. Kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum. İnanılmaz lezzetli, ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Mutlaka deneyin. Denerseniz videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Kurabiyelerimin tamamını servis tabağına aldım. Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Muazzam bir lezzet, ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlerle birlikte leblebi tozlu, leblebili kurabiye hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.